Küstüm sana. Konuşma bir daha benimle. Konuşma bir daha benimle. Konuşursan döverim. Işıklar arasında bir daha yapma. Döverim.
Ne yapacağım şarkısı senin.
Tamam. Ba ba bili ba zippala ba lika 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 la. Sen de küstüm umurumda değil. Artık küstüm umurumda değil. Küstüm artık konuşma ben. Konuşursan döverim valla. Döverim valla. Döverim valla. Vikkala vikka mikkala mikkala mikka mikkala mikkala mikka. Zeynep sen geliyorsun şimdi. Mita vita vita. Küstüm senle bir daha konuşma. Küstüm senle bir daha konuşma. Küsersen küs. Küsersen küs. Şimdi kankalarını çağır, karış, barış. Gelin bakalım.
Gelin bakalım.
Gelin bakalım. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Kanala abone olmayı ve like atmayı Yarın Sarı Laleler şarkımız var.
unutmayın.